Taze peynirle, bunu aynı zamanda peynirli de yapabilirdik.
Evet.
<laughs> Konumuz peynir ya, gerçekten bir taraftan sürüyor, dikkatimi çekti.
Evet.
Sen fırına göndermeyi hazırlıyorsun.
Evet, fırına göndermeye hazır. Ben veriyorum fırına.
Harika. Haydi bakalım. Taze peynirle fermente edilmiş, yani en az altı ay bekletilmiş ki on iki ay bekletiyoruz dediniz. İki peynir arasında besin değerleri farklı mı?
Evet.
Fark var mı?
Ya, tabii, eee, tabii. Eee, şöyle ki, eee, ne kadar uzun süre fermente ederseniz o kadar probiyotikten zengin olur. Çünkü, eee, süt ürünleri canlı bakteriler içerir. Bu canlı bakteriler kendi salamura suyunda peyniri beklettiğiniz zaman, eee, fermentasyon, yani o, eee, vücuda yararlı mikroorganizmaların sayısını arttırır bekleme süresi. Doğal olarak da bu probiyotikten daha zengin hale gelmiş olur.
Dışarıdan peynir alımı da çok çok fazla.
Peynir tüketimimiz çok fazla ülkemizde.
Peynir tüketimi fazla ama mesela sağlıksız koşullarda da çok ana haberleri de konu olmuştu bu.
Ha, yurt dışı mı? Hımm.
E, peynir üretip satanlar var. Ekonomik diye tabii ki birazcık gelir düzeyiyle de ilgili, ne yapsın insanlar? E, peynir var, e, yüz elli liraya da var peynir.
Evet, evet.
Değil mi? Aynen öyle ama on lira, yirmi liraya da kilosu alınabiliyordur belki. O peynirlerin hangi koşullarda satılıyor olması lazım? Yani biz tüketici olarak neye dikkat edelim ki sağlığımızdan da olmayalım?
Hı hı. Eee, tüketici olarak, eee, birincisi ambalaj çok önemli dediğim gibi. Yani süt ürünlerinde, eee, bakteriyi çalıştıran, zararlı bakteriyi çalıştıran ana unsur hava ile temasıdır. Eee, hava ile temasında zararlı mikroorganizmalar çoğalır ve peynirin dokusunda, yapısında, işte, emm, taze peynirlerde küflenme dediğimiz, işte pembeleşme dediğimiz, sarımtıraklaşma dediğimiz, eee, durumlar oluşur. Eee, bu da, eee, onun için vakum, yani havayla temasını kas-, kesen ambalaj vakumdur. Gıdaya uygun vakum ambalajı olması gerekir.
Uzun süre buzdolabınızda muhafaza edebilirsiniz mesela.
Eee, edebilirsiniz, evet.
Aynen öyle. Ben Çanakkale'den vakumlu alırım mesela.
Aynen, evet.
Çeşit çeşit peynirleri.
Dört ay, beş ay çok rahat vakumlu halde.
Aynen, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Evet.
Sormak istediğim, hani pazarlarda çok satılır, tenekelerin içerisinde satılır mesela.
Evet. Evet, evet.
E, yıllardır alışkanlığı olan, aslında kendi esnafı olan, peynircileri olanları var.
Evet. Evet, evet, evet.
Hakikaten öyle. E, o konuda neye dikkat etmek lazım?
Hı hı.
Hani güvendiğimiz kişilerden alalım diyoruz ama
Evet. Şimdi, eee, pazarcılar da şöyle aslında, yani tenekeyi orada açarlar ve o tenekeyi zaten o gün içerisinde, evet, daimi müşterileri zaten bilir ve bitirirler.
bitirirler.
Emm, tüketici de, eee, tüketim oranına göre onu aldığı için, eee, evde kendisi zaten mutlaka bir muhafaza koşulu vardır. Ya işte vakumlu kapları, işte ya da streçleyerek kapalı bir kapta falan muhafaza ediyordur. Yani o konuda, eee, sorun, eee, yok o anlamda.
Yok, aynen öyle.
Evet ama işte sürekli şarküteride, şarküteride açık hani, eee, du-, duran, eee, evet ama, eee, aynen tabii, tabii, evet.
Ki onların da soğutucuları var zaten. Pazarlarda da soğutucuların içerisinde satıyorlar. Aynen öyle. O işini çok iyi yapan gerçekten pazarcı abilerimiz, arkadaşlarımız var.
Evet, tabii, tabii.
Şimdi kaşar peynirini alıyoruz.
Bu birkaç gün sonra üstü böyle bir yeşilleniyor.
Evet, evet.
Ve onu şöyle ince bir bıçakla kesip kullanmaya devam ediyoruz.
Evet, evet.
Bu doğru bir şey mi? Yani o içine de geçmiş olabilir mi?
Eee Hı hı. Şimdi, eee, o konuda şunu söyleyebilirim. Eğer çok yüzeyselse bu çalışma, dediğim gibi, eee, zararlı bakterilerin orada çoğalmaya başladığının bir belirtisidir bu. Eee, ince bir tabaka hâlinde çok ufak bir başlangıç varsa çok ince değil de derin bir kesik alarak tüketebiliriz ama bu yaygınlaşmışsa peynirin geneline Evet, tüketilmemeli.
Artık koydunuz unuttunuz onu gibi bir durum oluyor değil mi?
Evet, evet, tüketilmemeli. Yani taze kaşar için aslında derin dondurucu önerebiliyoruz. Diğer peynirler için önermiyoruz ama taze kaşar için önerebiliyoruz. Yani, eee, tek kullanımlık, eee, parçalara ayırıp, işte, yine saklama kaplarında buzluğa uygun muhafaza edebiliriz. Dokusunda ve mukavemetinde buzlukta, eee, hasar görmüyor taze kaşar. Eee, diğer peynirler görüyor.
Diğer peynirler görüyor mu? Ama çoğu kadınımız bizim derin dondurucuya baktı ki günü tarihi geçecek, derin dondurucuya kaldırır, onu sonra çıkarıp börek çörek yaparlar.
Eee, yani börekte evet kullanılabilir ama kahvaltıda damak tadı için çok uygun olmaz.
E, birazcık da zaten değişmiş olur tabii.
Evet, yani pul pul döküntü başlar peynirde, o ilk rahiya ve lezzeti alamazsınız. Çünkü dondurup bıraktığınız zaman ister istemez, eee, su kütleleri de oluşuyor. O da peynirin yapısını bozuyor.
Harika, çok güzel bir peynir tabağı var gerçekten ki tereyağı da var orada.
Evet.
Yeşilliklerle, cevizle. Ay ben reklam arasında o peynirin tadına bakacağım. Bir de burada biber bu değil mi?
Evet, bu odun ateşinde közlediğimiz, işte, eee, köyümüzdeki bayanlarla beraber yaptığımız ürünlerden bir tanesi.
Ah! Ay selamlar olsun emeği geçenlere.
Eee, evet, eee, hepsine çok büyük bir emek var gerçekten. Eee, böyle çeşitli ev yapımı ürünler yapıyoruz. Eee, üç dört tane, eee, sobalar kuruluyor. İşte, üzerlerinde közleniyor, ııı, soyuluyor itinayla. Böyle konserveler yapıyoruz. Biliyorsunuz çalışan bayanlar için pratik, eee, hazır şeyler çok önemli.
Tabii ki.
Evet, eee, hiçbir katkı maddesi, koruyucu yine kullanmıyoruz. Eee, işte, koruyucumuz bu anlamda biraz tuz artı vakum olmuş oluyor. Hepsi vakumlanıyor ve bütün kış boyunca çok rahat, eee, çıkarıp çıkarıp evet, tüketebiliyorlar.
Çıkarıp çıkarıp servis edebiliyoruz. Şunu merak ettim, ülkemizde kaç çeşit peynir var acaba? Hiç araştırdın mı?
Eee, hiç araştırdım mı? Evet, yani, eee, hep, eee, kitaplarımız falan var, okuyorum. E, sanıyorum, yani tam net bilmesem de, eee, yüzü geçik sanıyorum.
Geçmiştir.
Evet, yani.
Aynen. Her yörenin kendine has zaten birkaç tane var.
Evet, tabii, tabii.
Ki bunun otluları var. Değil mi ki orada da görüyorum ben.
Evet, evet, evet. Doğu'nun otlu peynirleri çok meşhurdur.
Çok meşhurdur.
Çörek otludur bizim burada, küflü peynirler, evet.
Küflü peynirler mesela, onların probiyotik değeri de çok yüksek, protein değeri çok yüksek, antibiyotik özelliği var ve hastalıklara karşı da koruyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Onun için alışık olan kişiler özellikle küflü peyniri özellikle tercih etmeli.
Evet. Babaannem özellikle küflendirirdi, biliyor musunuz?
Değil mi? Aynen.
<chuckles> Evet.
Ben mesela çok yiyemiyorum, ağır geliyor bana, alışmamışız.
Evet, tabii.
Bizim o tarafta çok yoktur çünkü.
Evet.
Ama eşim çok sever.
Hı hı.
Ee, çoğu kişi de çok çok tercih eder gerçekten. Çok güzel. Orada kaç çeşit, ne onlar?
Eee, dil peyniri, ezine peyniri, eski kaşar, Trakya'nın biliyorsunuz çok meşhurdur.
Ezine, dil peyniri. Evet.
Bu da bize özel spesiyel bir tulum çeşididir. Yüzde yirmi keçi sütlüdür içeriği, yüzde seksen inek sütü. Güzel spesiyel bir üründür.
Ay- Ayhan ablacığım hemen bakmış internetten. <laughs> Tescillenmiş ve bilinen ülkemizde yüz doksan üç çeşit peynir varmış.
Evet.
iki yüze yakın.
Ya.
Doğrudur.
Evet.
Bir de tescillenmiş olanlar. Düşünün artık yani. Peynir cenneti.
Evet, peynir tüketim oranımız da zaten birçok ülkeye göre çok yüksek.
Çok yüksek. Aynen. Çok yüksek gerçekten.
Evet.
Sen ne yapıyorsun hayatım?
Geri kalan iç harcımı da <laughs> değerlendireyim dedim. Ee, ziyan olmasın. Devam ediyorum ben açmaya.
Güzel.
Evet.
Harikasın. Bu peynirlerimizi aldık. Sonrasında bizim, e, peynir kaplarımız vardır. Onların içerisinde muhafaza ederiz.
Hı hı. Hı hı.
Hava almaması çok çok önemli değil mi?
Çok, çok önemli. Evet. Yani sadece evet, sade
Hemen böyle bir yeşilleniyor falan. Hemen bozuluyor. Aslında tüketeceğimiz kadar almak, az az almak daha...
Az az almak daha mantıklı. Evet, yani olabildiğince küçük, vakum, eee, yapılmasını rica etmemiz, eee, gerekir aslında. Hani daha sağlıklı, uzun süre muhafaza edebilmemiz için tüketeceğimiz kadar almamız ve soframıza mutlaka tüketeceğimiz kadar çıkarmamız.
Mesela o kalıplar var ya, mesela biz iki kişiyiz.
Hı hı.
Ee, taze taze az az almayı tercih ettiğim için o illa en küçük kalıbı verin diyorum. Ya da mesela ortasından da kestirebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
O şekilde de aklınızda bulunsun. Tüketici olarak hakkımız var çünkü. İlla o kalıbı kalıp şeklinde almak gerekmiyor.
Tabii.
Ve tadına bakma hakkımız da var.
Evet.
Aynen öyle. Orada bir de zeytinin tadına bakıyorsunuz falan. Değil mi? Hakikaten öyle. Çok mutlu oldum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok mutlu oldum. Ben de teşekkür ediyorum.
Çok selamlar ailenize, hanımlara, eşe, dosta, herkese.
Sağ olun. Sağ olun.
Böyle üretici kadınlarımızı ekstra takdir ediyorum ben.
Sağ olun.
Ee, babadan, dededen gelen güzel bir mesleği var ve onu devam ettiriyor. Hanımlara da destek oluyor. Hep beraber el ele verip imece usulü çok güzel bir iş yapıyorlar.
Evet.
Helal olsun size gerçekten.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Harikasın.